Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir tane oyuncak yapacağım ben. Sizden hangi sayı isteyeceğim? Burada tam on beş tane. Allah'ım beş, on, on beş tane e, şey var, bu yumurta kabı. Ben hep görüyordum, böyle bir tane fidget kutusu alıyorlardı. Açtıklarımı da e, böyle popi, popi diyorum ya, e, moj moj falan filan bir sürü fidget malzemesi çıkıyordu. Ve şimdi ben de ondan yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Esma Hanım da geldi. Şimdi ben bunları yaptım. Bu şekilde Esma sus.
Arkadaşlar, arkadaşlarım ben kokpit olarak böyle yapıyorum.
Ya yapma.
Bunlar da kokpit gördüğünüz gibi.
Tamam göstereceğim Esma, sen bir sus. Arkadaşlar. Sonunda gönderdim arkadaşlarını. Ah. Bu şekilde Esma git. Bu şekilde e, bu keçeli kalemlerim bitmeye başladı. Ya ben de bu yüzden şey yapacağım. Bunu e, bunlar bitmeye başladığı için bunları saklayacağım ama. Bitmeye başladılar yani eksildiler, kayboldular, kapakları kayboldu.
Merhaba arkadaşlar.
Bu yazıya da bakmayın, Kral Köle oynarken arkadaşımla.
Da da dari ri ra baştan dari dari
Elime köle yazmıştı.
dari dari Mister Money Money ja ja ja.
Hadi git, bay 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 bay.
Bye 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 bye.
Of arkadaşlar ya, şu kız yüzünden bir video.
Şu yapsan yetmez, şu yapsan yetmez.
Şükürler olsun yolladım. Şimdi nerede benim o yaptım? Şükür arkadaşlar, bu şekilde benim makyaj malzemelerim var, çıkartma ve ondan bu bunu zaten kullanmışım gördüğünüz gibi. Şu kalıbını sardım. Açtı. Allah'ım niye konuşamıyorum. Heh. Bunu bunun üstünden çıkarttım yapışkanını, kartonunu şu şekilde. Ve bunu da sarıp sarmaladım. Görüyorsunuzdur ne kadar sarmaladığımı. Ve böyle bir popit oldu. Bunları şey yapıp buraya koyacağım. Ama hangi deliğe koyduğumu size göstereceğim. Çünkü size diyeceğim ki bana sayı söyleyin diyeceğim. Sayı söylerseniz e, hangi, hangi şey yaptım oraya çıkacak. Bulacağız. Yani küçük malzemeler de alırım bunlar için. Hep kendim yapmam belki. Ama belki bu şekilde uçları da bitmeye başladı zaten. Ama bunlar bitince işe yaradığı için bunları koyuyorum. Annemden yeni isteyeceğim ve hiç kimseye vermeyeceğim. Verdim böyle oluyor arkadaşlar. Sakın vermeyin. Ee, şimdi ben başka vücutları, vücutlar da yapmıştım. Bunu ben yaptım evde. Ee, siz isterseniz söyleyebilirsiniz. Ayşe abla bana siyah Siyah ve ön taraf diyebilirsiniz. Burası arka taraf ve burası ön taraf. Eğer ön taraf deyip ön taraf çıkarsa Popit'te e, kazanırsınız. Arka taraf çıkarsa yenilirsiniz. Bunu e, Suuden arkadaşım arkadaşım geldi demiştim daha demin. Kalkülö'de oynamıştık. Bunu o yaptı. Bu şekilde burayı boyamayı da unutmuş. O yüzden hata oldu. Bu şekilde bunu da ben yaptım. Kocaman ve ama burayı kesmedim bile bile. Çünkü böyle bir şey olmasını istedim ben. Bundan da diyebilirsiniz kahverengi yönü ve mor yönü. Bu şekilde diyebilirsiniz. Ayşe abla bana mor yönü. Abla diyorum yarabbim ama abla da olabilir. Çünkü benden küçükler de vardır. Kesinlikle vardır. Büyükler de vardır. Evet, bunları göster.